How about you coming closer? We can do my place. Maybe.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ayça Kömürcü, Mai Tasarım'ın sahibiyim. Bugünkü YouTube videomda da işe alımları nasıl yapıyorum, çalışma şartlarımız nelerdir veya hani deneme süreçlerinde neye dikkat ediyorum, bu konuların hepsine değineceğimiz çok güzel bir video olacak. Benim şu an ihtiyacım olan kısım tasarımcı. O yüzden bu videoda daha çok tasarımcılara değineceğim. Eğer yarın öbür gün bir sosyal medyacı, bir asistan veya başka bir konuda ihtiyacım tekrardan olursa zaten başka bir YouTube videosunda görüşmüş oluruz. Çok fazla sizi sıkmadan hemen videoya geçiyorum. Bu ayakkabıları yapmada tabii ki de belirli teknikler, belirli yollar var. Yani e, saf yüzde yüz yetenek aramıyorum, arayamam. E, ama el yatkınlığı, sabır ve ekip çalışmasına yatkın insanlar e, bizim işte çalışmak için uygun oluyorlar. Peki siz nasıl iş başvurusu yapabilirsiniz? İş başvurularını biz mail yoluyla alıyoruz. Mailimizi hemen alta bıraktım. mai nokta store sıfır dört et gmail nokta com. Aynı zamanda maile açıklamayı da yazmış olurum. Aynı zamanda Instagram'da benim profilimde de zaten bu mail adresimiz bulunmakta. Peki bu mail adresine hangi bilgilerinizi atmanız lazım? İlk olarak adınız, soyadınız, doğum tarihiniz, şu anda yaşadığınız yer. Onun dışında şu anda aktif olarak okuduğunuz okul var ise okulunuz ve bölümünüz. E, İletişim kurmam için muhakkak telefon numarası yazmanız lazım. Onun dışında da bana en az dört, en fazla on tane yaptığınız resmi atmanız yeterlidir. Tamam mı? Peki bu bilgilerinizi yazarken nelere dikkat etmelisiniz? Zaten kişisel bilgilerinizi yazarken dikkat etmeniz gereken herhangi bir bölüm yok. Ee, sadece okul konusunda şu detayı söylemek istiyorum. Ee, aa ben güzel sanatlar okumuyorum. Acaba benim başvurumu dikkate alırlar mı? Almazlar mı diye kesinlikle düşünmüyorsunuz. Benim için önemli olan yaptığınız işçilik. Peki ben okulunuzu neden soruyorum? Eğer şu anda aktif olarak okuduğunuz bir bölüm varsa, mesela mühendislik, mimarlık, avukatlık gibi zor bölümlerde okuyorsanız. Bu sefer ben de şunu düşünüyorum. Bu kız zor bir bölümde okuyor. Bu nedenle benim işime, yani haftanın mesela dört, beş, altı günü gelemez. Belki bir iki günü gelebilir gibi bir düşünce oluşuyor bende. Ki genelde de öyle oluyor yani. Mesela mimarlık okuyan tasarımcılarımız bir hafta var, bir hafta yok mesela. Yani bir haftanın bir günü geliyor, ikinci hafta göremiyoruz kendisini, o da kendisini göremiyor. O kadar yoğun yani sürekli projeler, ödevler vesaire derken. Ee, bu, bu nedenle yani benim tercihim beş altı gün keşke ya da hani en azından üç dört gün part time gelebilecek insanlar. Ama yani tabii ki de bu da çok önemli bir şart değil. Benim sadece önceliğim bir tık daha o kısımda. Ama bir iki gün çalıştığım insanlar da tabii ki de oluyor. Hatta bir iki gün çalıştığım insanlar daha fazla oluyor mecbur çünkü fazla gün çalışacak insan bulması Zor olduğu için yani genelde az gün çalışan insanlarla çalışmış oluyorum. Ama dediğim gibi yani bu çok önemli bir kriter değil. Biz yine sizin başvurunuzu dikkate alıyoruz. Ee, o nedenle lütfen doğru bilgilerinizi yazın. Zaten bir deneme sürecine alacağız sizi. O deneme sürecinde detaylı konuştuğumuz zaman her şey şekillenecek. Eğer yaptığınız iş zaten mükemmelse isterseniz haftanın bir günü gelin. Ee, yine alınırsınız yani onu söyleyeyim. Önemli benim için ilk öncelik yaptığınız iş, model, ne kadar temiz çalıştığınız ve tabii ki de karakteriniz. Neyse konuyu çok fazla dağıtmayayım, buralara zaten değineceğim ben. Başvuru yapan insanlara yaptıkları resimlere göre çok iyi, iyi, orta ve kötü olarak biz gruplara ayırıyoruz. Peki kötü gruplarda kimler olur? Mesela hiç alıştırma çizgileri bile olmadan dümdüz çizilmiş, çok kirli çalışılmış, çok basit şeyler çizilmiş ve hani komplike şeylerden kaçınan insanları ve boya olmayan, hani direkt sadece çizim olan insanları direkt biz kötüye atıyoruz ve e, direkt olumsuz bir geri dönüş yapıyoruz. Çünkü bizim işi, asıl işimiz zaten çizimden ziyade boyayla alakalı. Akrilik boya tecrübeniz bu konuda benim için önemli. Yani mesela yağlı boya, marker veya kuru kalemler, tamam hepsi boyadır ve bir noktada beraber anlaşabilirsiniz. Lakin mesela yağlı boya çok zor kuruyan, çalışılması zor bir boyadır. Yağlı boyaya alışık olan insanlar akrilikte zorlanıyorlar. Nasıl zorlanıyorlar? Şu şekilde. Yani mesela boyayı alıyor ve pat diye hemen sürüyor. Ama akrilik boya beş on saniyede kuruyan bir boya zaten. Bu sefer o kalıp gibi orada kalıyor. Yani onu yaymıyor mesela. Hani yağlı boyada alışmış ve o şekilde bırakıyor. Ee, tabii bunlarda hani akrilik boya bir alışma süreciniz oluyor. Eğer zaten sizin çizimleriniz ve boyamalarınız mükemmelse yani maksimum bir ayda akrilik boyaya çok güzel bir şekilde alışırsınız. Çok fazla problem çekmezsiniz çiziminiz vesaire iyi olduğu için, eliniz yatkın olduğu için. Ama yine de hani akrilik boya tecrübesi olanlar benim için bir tık daha önde oluyor diyebilirim. Neyse ortaya kimler giriyor? Hani az buçuk bir boyası olanlar ama çizimi çok iyi olmayanlar e, vesaire gibi. Hani zaten bir resme baktığınızda aşağı yukarı onları anlıyorsunuz. Onlar da ortaya giriyor. Bir de iyiler var. E, iyiler de yani e, mesela çizimi ve detaylandırması, gölgelendirmesi mesela mükemmel değil ama çizimi ve boyaması gayet iyi, renk geçişleri olan insanlar iyi de oluyor. Çok iyi, çok mükemmel olanlar ise zaten böyle direkt hani diyorsunuz ki aman tanrım bu bir şaheser yani. <laughs> O çok iyi sektörüne zaten çok nadir insanlar giriyor yani o çok mükemmel olanlar. Peki biz sonrasında ne yapıyoruz? İlk önce çok iyilerden başlayarak insanlara mesaj atmaya başlıyoruz ve belli başlı sorduğumuz sorular var. Bunlar birazcık sizi tanımak için sorduğumuz sorular ve samimiyetinizi ölçmek için diyebilirim. Ee, yani çok böyle muazzam sorular da sormuyoruz. Beş tane kalıp bir sorumuz var. Böyle uçuk seçik sorular da sormuyoruz veya Sorduğumuz sorular karşısında sizi çok fazla da değerlendirmiyoruz açıkçası. Yani sadece ne cevabı vereceksiniz, kendinizi nerede görüyorsunuz ve bizi nerede görüyorsunuz, birazcık onu anlamak için ve sizi tanımak için önden bir konuşma gibi düşünün. Ama yani bu konuşmada ben, siz mesela şu cevabı verdiniz ve elendiniz. Ben asla böyle bir şey söylemem. Ondan sonra biz bu soruları sorduk, tamamdır. Sonra diyoruz ki ne zaman müsaitsiniz, ne zaman deneme sürecine gelebilirsiniz. Ha, bir de çalışma şartlarını anlatıyoruz, onu birazdan anlatacağım. Mesela siz dediniz ki ben pazartesi günü müsaitim ve deneme sürecine gelmek istiyorum. Çok güzel. Deneme sürecinde biz iki tane ayakkabı denettiriyoruz arkadaşlar. Bir tanesi daha çok boyamaya yönelik ve hani pürüzsüz boyamanızı test etmem için. Bir tanesi de daha çok çizime, bir tık daha böyle bir komplike. Yani siz detaylı, bu resimdeki detayları ne kadar gördünüz, ne kadar detayı işlediniz, hangi detayları işlemediniz tarzı durumlara bakmam için iki tane ayakkabı denettiriyorum. Eğer ki ilk ayakkabınızı çok zor verdiysem ve siz çok güzel bir iş yaptıysanız ikinci ayakkabıyı bazen denettirmeyebilirim. Ama yani genelde iki ayakkabı denetiyorum. Bu tarz durumlar e, nadir oluyor. Evet arkadaşlar, son olarak da çalışma şartlarımız neler? Kimsenin ben burada haftanın altı yedi günü tam zamanlı çalışmasını beklemiyorum. Yani çalışırsanız çok mu tatlı olur tabii ki de, ama genelde part time ilerliyoruz. Çünkü e, genelde ben üniversite öğrencileriyle çalışmayı daha uygun görüyorum kendime. Hem kendi yaşımında e, birazcık küçük olmasından kaynaklı, hem de yetenekli olan insanların tam olarak arayabileceği bir iş olarak gördüğüm için. Benim en çok önemsediğim kısım benim tasarımcılarımın rahat olması. Yani ben mümkün olduğunca size çok rahat bir çalışma ortamı yaratmaya çalışıyorum. Herkesin patronu olduğum gibi buradaki, herkesin, herkesin saygısını kazandığım gibi aynı zamanda e, sevgisini ve samimiyetini de kazanmaya çalışıyorum. Yani bir nevi arkadaşınız da olurum burada çalışırken, çünkü sonuç olarak sizin yaptığınız şey sanat, tamam mı? Siz bunu kendinizi disiplinli bir ortamda, ben bunu iki saatte bitirmek zorundayım, ben bunu çizmek zorundayım deyip çiz, hani hızlı bir iş yapıp çizgileri yamuk yamuk yapıp e, yaptığınız işçiliğin kötü olmasını ben asla ama asla istemiyorum. Gerekiyorsa siz onu on saatte yapın ama yaptığınız şey mükemmel olsun. Yani onun yaptığınız şeyin hakkını vererek hem kendinizi geliştirerek hem de bizim şirketimizi, beni geliştirerek hareket etmenizi diliyorum. Bu yüzden mümkün olunca rahat çalışma şartları e, insanlara sağlamaya çalışıyorum. İlk olarak şirkette yemeği, yani öğ- öğlenleri yediğimiz yemekleri tabii ki de karşılıyorum. Onun dışında part-time sigortası yapıyorum. E, o konuda bir endişeniz olmasın.
Ve verdiğimiz para da ayakkabı başına komisyon oluyor. Ayakkabıların fiyatları zaten ayakkabıların zorluklarına göre değiştikleri için biz de hani zor modellere daha fazla para verebilmek için komisyon üzerinden çalıştırıyoruz. Bu nedenle mesela şu ayakkabının mesela yedi yüze satılan bir modelse bunun yüzde yirmisi kaç oluyor hemen hesaplayayım. Mesela yüz kırk lira oluyormuş. Yaptığınız için siz mesela yüz kırk lira aldınız. Ondan sonra bir de yüzde üç muhabbeti var. O muhabbette şey mesela biz bu şekilde kutuların üzerlerine boyama yapıyoruz. Bunu her müşteriye yap, yapıyoruz yani. Bu ayakkabının bir de vernik muhabbeti var. Yani kuruduktan sonra bu ayakkabının verniklenmesi gerekiyor. Eğer siz hem ayakkabıyı yaptınız, hem bu ayakkabıyı verniklediniz, hem de kutusunu yaptınız. O zaman ayakkabının yüzde yirmi üçünü alıyorsunuz. Yani bu ayakkabıdan yaklaşık yüz altmış yüz altmış beş lira tarzı bir şey kazanmış oluyorsunuz. Eğer diyelim ki siz ayakkabıyı yaptığınız zaman artık çıkmanız gerekiyor, saat çok geç oldu, kutusunu ve verniğini başka birisi yaparsa sizin yüzde üçünü başkası alır gibi bu tarz bir sistemimiz var. Peki hangi gün gelip hangi gün gideceğinizi ben değil siz karar veriyorsunuz. Nasıl karar veriyorsunuz? Şimdi ilk olarak bana değil, daha doğrusu asistanım benim Zeynep var. Zeynep'e ders programınızı atıyorsunuz ve biz o ders programınızı görüyoruz. Tamam mı? Mesela diyelim ki sizin Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazarınız boş. Yani full boş, full. Yani gelebileceğiniz günler onlar. Ama tabii ki de yani insan olarak da dinlenmeye veya gezmeye ihtiyacınız olduğu için bunun biz e, sizden üç günü gelmenizi istiyoruz. Eğer dört gününüz boşsa minimum iki gün gelmelisiniz. İşe devamlılığınız olması için. Onun dışında eğer hani tabii ki de başka bir ödeviniz, şuyunuz, buyunuz vesaire çıkarsa bunu bize bildirirseniz tabii ki de gelmeyebilirsiniz. Ama bu bildirileri en az ama en az bir hafta öncesinden veya en azından hani üç dört gün öncesinden yapmanız gerekiyor. Çünkü ben her haftanın başına bir program hazırlarım. Kim hangi gün gelecek, hangi saatte gelecek, hangi saatte çıkacak, benim bunları bilmem gerekiyor. Bunları bildiğim takdirde diyorum ki mesela Büşra, Büşra işte pazartesi günü gelecek. Pazartesi bakıyorum sabah işte atıyorum akşam ondan akşam sekize kadar burada o hani demiş ki geleceğim. Tamam. O zaman ben Büşra'ya dört tane ayakkabı yazıyorum mesela. Büşra dört tane o ayakkabıyı yapar. Ama bu sefer ne oluyor? Büşra bana diyor ki pazartesi sabahı ben gelmiyorum. Çok ödevim var. Öksürüyorum, hasta oldum. E ne oldu o dört ayakkabı? Yapılmayacak. Kim yapacak başka? Benim bütün haftaki programım hazır. Herkesin yapacağı ayakkabılar hazır. Ben dört tane müşteriye demişim ki sizin ayakkabınız pazartesi günü yapılacak demişim. Ama Büşra ne diyor bana? Sabah diyor ki ben gelmeyeceğim diyor. Böyle şey olur mu? Tabii ki de olmaz.
Bu konularda çok titizim, çok da dikkat ederim, ee, çok da kızarım. Yani dediğim gibi sizi mümkün olunca her konuda rahat bırakırım. Başınızda dikilmem bu ayakkabıyı bitir diye. Ama eğer siz bana veya benim yaptığım işe, bizim işimize saygı duymazsanız, kafanıza göre gelip kafanıza göre giderseniz, geleceğiniz saatten geç kalırsanız, erken çıkarsanız, bunlar benim için her zaman bir eksidir ve birkaç haftaya zaten yollarımızı ayırırız muhtemelen. Çünkü ben bu tarz şeylere çok gelemem. Ee, ne kadar mükemmel resim çizerseniz çizin, kimse vazgeçilmez değildir. Bunun da bilgisini vermeliyim. Ee, benim programımı kesinlikle aksatmayacaksınız. Zaten insanlardan beklediğim tek şey bu. Onun dışında bu ortama veya deneme sürecine geldiğiniz zaman zaten ne kadar güzel bir ortama ve ne kadar tatlı bir ortamda çalıştığımızı, burada olmaktan ne kadar çok zevk aldığınızı siz de göreceksiniz. Ama tabii ki de bu sizde rahatlığa yol açsa bile rahatlık dediğiniz şey de benim işimi bozmayana kadar. Yani siz benim iş sürecimi bozmadığınız süreç, sürece dilediğiniz kadar özgürsünüz ama benim özgürlüğümü bozduğunuz anda sizin de özgürlüğünüz biter. Olayın özeti bu şekilde. İşte hafta başından bana ne zaman geleceğinizi, ne zaman gideceğinizi vesaire söylüyorsunuz. Onun dışında da anlaşıyoruz ve herhangi bir problem olmuyor. Çalışma şartlarımız da bu şekilde. Şu anda düşünüyorum başka söylemediğim eksik olan bir şey var mı diye ama galiba yok. O zaman bu videoda bu kadar olsun artık, zaten yeter. Umarım sizin için de bilgilendirici bir video olmuştur. İş başvurusunda bulunmak istiyorsanız tabii ki de beklerim. Her şey için teşekkür ederim. Ve hala kanalıma abone olmadıysanız ama gelişmelerden takip etmek isterseniz ve abone olmak isterseniz buton aşağıda duruyor. Instagram hesaplarımı da bırakıyorum. Belki oradan da bizi incelemek isterseniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.